Evde yokuz Pelin Su, evde yokuz. Değil mi Doğanaz?
Tamam. Gireyim o zaman içeri. Geldim.
Hayır. Ya Doğanaz.
Merhaba.
Baymaz baymaz.
<laughs> Hoş bulduk. Merhaba.
Doğanaz.
Misafire hoş geldin yok mu? Çok misafirperver bu ya.
Evet, biz seni istemedik ki ama.
Çok misafirperver.
Hala geliyorsun.
Böyle misafirperverlik olur mu ya?
<laughs>
Hem çağırıyorsunuz hem sokmuyorsunuz içeri.
Ya neden?
Hem çağırıp hem sokmuyorsunuz.
Tamam da niye geliyorsun?
Ya Doğanaz'ın çayını kahvesi içmeye geldim.
Ha, gel gel, ıslak mendil getir de Pelin Su. Şu Doğanaz'ın bir mutfağını temizleyelim ya. Sevaptır hadi.
Buzdolabı temizlenir mi ya Allah'ını seversen?
Evet evet evet, temizlenir. Bak ıslak mendili şu masanın üstünde. Alıver onu. Alıver kızım hadi. Aferin sana.
Yani siz eve gelen misafirleri çalıştırıyor musunuz böyle?
Evet, sürekli evimizde olan misafirleri çalıştırıyoruz.
Ha.
Çünkü sen evimizden çıkmıyorsun maşallah. Sürekli bizdesin.
Buraya.
Evet evet Doğanaz değil mi? Mutfağı temizlesin değil mi Doğanaz? Temizle mutfağı Pelin Su. <laughs> Ne yapıyorsun Pelin Su?
Ben de Doğanaz'ı temizliyorum.
Yanlış yeri temizliyorsun. Otur Pelin Su, otur. Doğanaz'ın yanına otur. Şu kapıyı biraz bence kapatabiliriz. Teşekkürler Pelin Su.
Şey değil.
Şöyle çök Pelin Su da orayı bir çök onu. Ya Pelin Su hayır. Hayır hayır.
Bebek bezi miydi bu?
Evet o Pelin Su.
Bebek almamıştım ya. Evet.
Ya temizle diyorum, sen oturuyorsun ya.
Ben Doğanaz'ı gaza getiriyorum.
Şuraya bak.
Doğanaz temizlersin. Doğanaz yaparsın sen bu işi.
Ya Doğanaz.
Doğanaz bravo. Aferin Doğanaz.
Çalıştırır mısın Doğanaz? Pelin Su'yu çalıştırır mısın?
Aferin Doğanaz temizle.
Hadi çalıştır. Hadi. Doğanaz Pelin Su'yu çalıştır. Sen çalışıyorsun.
Doğanaz sen yaparsın bu işi. Doğanaz sen temizlersin.
<laughs>
Sen çok güzel temizlersin Doğanaz. Sen mükemmel temizlersin.
Bak ya. Doğanaz sen niye yapıyorsun anneciğim? Pelin Su'yu yaptırsana.
Doğanaz temizle. Doğanaz temizle temizle. Temizle Doğanaz. Yaparsın Doğanaz sen.
Hadi Pelin Su kalk.
Doğanaz sen yaparsın bu işi.
Kalk. Kalk, yapıyor zaten Doğanaz.
Bence Doğanaz çok güzel temizler. Bence ben temizleyemem.
Yapıyor. Sen de çay koy bakayım Pelin Su. Sen de çay koy hadi.
Çay koyayım hadi.
Evet.
Hadi çay koyayım size. Nerede çaydanlık?
Bak bakalım mutfakta.
Çay. Çay.
He tamam. Ay Doğanaz'a bak ya.
Al.
Ben Pelin Su'ya işleri yıkmaya çalışırken Doğanaz kendisi yapıyor.
Kıyamıyor. Doğanaz bana kıyamaz ki. Yani çay izin vermez.
Evet vallahi sana kıyamıyor.
Temizlik yapmama izin vermiyor. Bak çay koymama izin vermiyor.
Sen de çok kıyılacak bir insan değilsin ama neyse Pelin Su. Çok çok güzel kıyardım yani.
Tamam kıyamıyor işte o da.
Ben olsam.
O da kıyamıyor. Doğanaz da kıyamıyor. Bana kıyamaz yani.
Kıyamıyor evet. Oh.
Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Alabilir miyim?
Oh. Çaylar da geldi.
Alabilir miyim? Bana yapmadın mı kahve?
Bana verdi.
Aa, bana yok mu?
<laughs> Ay çok güzel.
Bana yok mu? Bana yok mu?
Aa çok lezzetliymiş çayın.
Bana çay yok mu?
Eline sağlık.
Ben de istiyorum çay.
Al sen de iç bari.
Böyle artığını mı bana veriyorsun?
Evet. <laughs>
Bu çay içilir mi ya? Aman. Bana çay verir misin Doğanaz?
Ya Pelin Su.
Evet.
Aa, sen çayı içmedin mi Pelin Su?
Bana çay vermedi Doğanaz ya. Çay alabilir miyim?
Aldım.
Ben
Meyveli yapacağım.
ya bana çay versene ya.
Meyveli çay yapacakmış sana, bak gördün mü?
Bana çay
Oo, neli çay yapmış sana, bakayım içini bir göster bakayım.
meyveli. Neli bu?
Meyveli mi? <laughs> O ne biçim çay?
Limonlu mu portakallı mı? Değişik bir çay.
Elma.
<laughs> Elmalı çay ha.
Elmalı çay. Ha. Önce elmayı sıkıyorsun, sonra koyuyorsun süt.
Yapıyorsun.
Böyle yiyorsun. Sonra yapıyorsun.
Ha, güzel mi? Lezzetli mi?
Çok değişik bir çalışma. Bayıldım.
Aa, enteresan.
Çok güzel. Evet. Çok enteresan. Hayatımda gördüğüm en saçma, pardon en güzel çay bu çay.
Bence de. <laughs>
Teşekkür ederim.
Bence de.
Kahve alabilir miyim?
Çok saçma.
Kahve alabilir miyim?
Ya Pelinsu sen de kendin yapsana.
Yiyecek bir şeyler var mı?
Sürekli Doğanaz'a söylüyorsun kendin.
Kek var mı? Kek. Kek, kek.
Aa.
Kek var. Dondurma var mı? Dondurma.
Hadi pişir pişir bir kek çırp da fırına at ya.
Bir de dondurma yiyebilir miyim? Dondurma yesem mi bir tane?
Aman.
Dondurma.
Doğanaz. Bunun istekleri bitmiyor Doğanaz.
Dondurma. Tamam, kek ver. Önce kek ver. Sonra dondurma alırım.
İsteklerin bitmiyor senin Pelin Su.
Önce kek sonra dondurma. Önce kek sonra dondurma.
Aa.
Önce kek sonra dondurma. Önce kek sonra dondurma.
Aa.
Evet.
İnanmıyorum ya.
Kek dondurma alabilir miyim?
Kek dondurma mı? Aa, dondurmalı kek.
Hayır.
Mantıklı.
Önce kek sonra dondurma.
<laughs> Kendin yap o zaman.
Daha doğru.
Doğanaz'ı yorma. Kendin yap.
Doğanaz izin vermez ki.
Neden? İzin verir.
Ben yorulurum diyor.
Doğanaz izin veriyor musun? Pelin Su yapsın. Anneciğim sen yoruluyorsun. Ha, sen kıyamıyorsun Pelin Su'ya.
Teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Kek. Bir de dondurma alabilir miyim?
Oo, cupcake mi o ya?
Evet.
Oo, çok güzel, çok tatlı. Pelin Su hadi git kızım evine artık. Artık evine git. Bize çok yük oldun.
Tamam.
Yeter.
Teşekkür ederim.
Yedin, içtin, attın. <laughs>
Dondurma mı alayım? Dondurma alabilir miyim? Dondurma alabilir miyim?
Sen ne yaptın, onları attın, fırlattın.
Teşekkür ederim.
Aa, bir de dondurmasını da yiyor. Aa, onu da attı Pelin Su.
Başka yiyecek bir şey var mı?
Ya mahvettin oraları ya. Bu kız oraları topluyordu.
Meyve alabilir miyim meyve? Meyve alabilir miyim?
Yok sana meyve falan.
Meyve var mı meyve? Meyve versene.
Hayır yok.
Biraz meyve alabilir miyim?
Doğanaz. Şunu gönder artık evine ya anneciğim. Lütfen. Gitsin artık evine. Aa mı? Ay Allah'ım, sen çok mu seviyorsun Pelin Su'yu? Şuna bak ya. Çok sevimli. <laughs> Ay. <laughs> Ya. Çok çirkin. <laughs>
Sarılır mısın bana?
Hadi Pelin Su. Hadi evine.
Hadi ben gidiyorum da bana sarılman lazım.
Hadi güle güle arkadaşlar.
Hadi bana sarıl. Hadi bana sarılman lazım.
Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bana çünkü geldiğime çok sevindi ya. Sarılalım.
<laughs> Hoşça kalın.
Evet. Çok sevindi. Çok sevindi. Bu çok sevindi.
Şu Pelin Su'yu evine gönderelim artık.
Çok sevindi. Çok sevindi. Tamam Doğanaz bırak artık gelecek ya.
<laughs> Ya.